Gülcan'ın mutfağından herkese merhabalar. Bugün sizlerle patates püreli tavuk sote yapacağız. Akşama misafiriniz mi gelecek? Zamanınız mı kısıtlı? Bu tarifimiz gerçekten imdadınıza yetişecek. Hadi gelin birlikte hazırlayalım. Önceden ısıtmış olduğum tavamın içerisine azıcık çiçek yağı koydum. Hemen ardından tavuklarımı koyacağım. Tavukları birazcık kavuracağım. Suyunu çekinceye kadar bekleyeceğim. Tavuklarım gördüğünüz gibi kavruldu, suyunu çekti. Hemen soğanımı ve biberlerimi ekleyip tekrardan kavurmaya devam edeceğim. Yine kendi üretimimiz olan mis gibi domateslerden hazırladığımız domates sosumu ekleyeceğim. Şöyle bir karıştıralım. Baharatlarımızı ekleyeceğim. Burada tuzumuz, karabiberimiz ve kırmızı toz biberimiz var. Birazcık pişmesini bekleyeceğiz artık. Püremizin hazırlanışına başlıyorum hemen. Önceden bu şekilde 3 adet patatesimi haşlamıştım. Bunları birazcık ezdikten sonra diğer malzemelerimi ekleyeceğim üzerine. Tereyağımı ekliyorum hemen. Hemen şöyle patatesler sıcakken erimesi için ezelim bunu. Şimdi kaşar peynirimi koyacağım. Üzerine de sütümü ekleyeceğim. Şöyle bir karıştıralım. Patates püreli tavuk sotemizin püresi hazır. Hemen yapımına geçiyorum. Güvecimizin alt kısmına bu şekilde bir yemek kaşığı patates püremizden koydum. Hemen tavuğumuzdan da koyuyorum. Bir kepçe koydum. Birazcık daha koyacağım. Güvecin büyüklüğüne göre değişiyor içine koyduğum malzeme. Üzerine şimdi kaşarımdan da koyacağım. Şöyle. Şimdi hazır. Diğer güveçlerimi de bu şekilde tamamlayacağım. Patates püreli tavuk sotemiz gördüğünüz gibi hazır. Önceden ısıtmış olduğum 190 derecelik fırında kaşarlar kızarıncaya kadar pişireceğim. Patates püreli tavuk sotemiz hazır. Nar gibi kızardı. Tadı lezzeti gerçekten çok nefis. Instagram sayfamı takip etmeyi, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.